Hepiniz Kadına Yönelik Şiddetin İzleri panelimize hoş geldiniz. Kadına yönelik şiddet yalnızca bir bireyin değil, bir ailenin, bir toplumun ve gelecek nesillerimizi olumsuz etkileyen ve toplumsal dokuyu zedeleyen bir olgudur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği üzere kadına yönelik şiddet asla kabul edilemez. Bu mesele siyaset üstü insanlık onuruyla ilgili bir meseledir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız ise her fırsatta kadına yönelik şiddete sıfır tolerans ilkesi vurgusunu yapmaktadır.
Bu panelin üniversitemizin yanı sıra Atatürk Üniversitesi ve Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü paydaşlığında gerçekleşiyor olması, konunun çok boyutlu yapısına verilen önemin ve kurumlarımız arasındaki güçlü dayanışmanın açık bir göstergesidir.
Aslında bugünkü konum kadına yönelik şiddet temelinde ama cinsiyete dayalı şiddete değinmek istedim size. Çünkü şiddet sadece kadına yönelik değil. Sosyal olarak şiddete maruz kalabilirsiniz. Ekonomik olarak farkında olmadan şiddete maruz kalabilirsiniz. Bu gizlenebilir bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Ya da çocuk